Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne çekeceğiz? Hala karar veremedim.
Aa, dur size bir şey göstereyim. Şunu, azıcık şunu göster be.
Tatam tatam. Tatam tatam.
Bir de şu var, şu var. Bakın uçak var.
Hey.
Görüyor musun?
Hadi ya. Hey sen. Abone ol. Tamam mı? Like that. Bak, like atarsan öbür videoda Umut abim ne demişti? Like atarsan Didoş gibi bir gün geç. Ay, polisçilik ve hırsızcılık oynayacağız ama 3 beğeni atarsanız. Bakın benim pipetim çok güzel. Gelin meyvesi için. Hadi getirin. Buyurun. He. O zaman abone ol, like at. Hey sen, sana diyorum he. Sana diyorum. Abone ol. Like at. Görüşürüz. Ben giderim. Uçan ninemin yanına giderim. Piyu. Evet arkadaşlar, gitti. Bakın burada kendisi. Burada oturacak.
Otur la.
Evet. Ha bacım.
Al sana kolye. Yakıştı mı? Dur videodan.
Ha,
Gel hadi gel sana şunu takak.
Evet. Ne yapıyoruz? Tamam. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Söyleyin ya. Biraz söyleyin. Ne yapak?
Vallahi
Kameraya gelsene, göremiyorlar.
Bir şey yapacağız. Video çekiyoruz. Tamam baba. Oy, ne yapıyor? Ne yapıyor?
<laughs>
Arkadaşlar çok ayıp bir şey yaptım.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Vallahi ya. Lan bacağımı çekti.
<laughs> Bacağını acıttım. Bakın arkadaşlar böyle yaptım. Çabuk sen de abone ol, like at yoksa sana da yapmayayım.
Şu şarkıyı size, bu şarkıyı hatırlayanlar.
Ya kapat ya. <laughs> Allah Allah, gidiyor başkalarının şarkısını açıyor. Evet, bugün ne çekiyoruz? Ne çekiyoruz? Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim. Bugün Dı dı dı. Dı dı. Dı dı.
Ver bana.
Dı.
Çok zor ya.
Arkadaşlar ben burada bir şey yapmadım. Evet. Sodayı. Duy.
Gel lan geber geber.
Arkadaşlar 2 dakika bakmayın. 2 dakika bakmayın.
Dur ben kamerayı kapatayım. Ben ilgilenirim. Merhaba arkadaşlar. Orada bir şey olmuyor. Lütfen. Biz hangi şey yaptığımızı sorarak biz bence valla evet sonra
Arkadaşlar.
gösterme lan. Gösterme, YouTube'dan atacaklar bizi.
Dedi. Arkadaşlar bir dakika. Heh, arkadaşlar buna ben bir şey yapmadım.
Ay ne komikti.
Perfect. Bu arada 9 abone olduk.
10 bir tane bir 9 abone amcam abone oldu.
Bir dakika. Görmüyor kamera değil mi? Telefon. Görmüyor değil mi? Hiç, hiç kimse.
Evet. Ben ilgileniyorum.
Arkadaşlar şuna bak.
Cimbom Galatasaray.
Ne oldu? Evet bu şarkı. Çık ya.
<laughs>
Evet. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Telefon kapandı.
Ne yapayım? Hiçbir şey aklıma gelmiyor ya. Seni bir kasayım ya.
Ne yapsak ne yapsak abicik bak. Bak 6 dakika oldu ya.
Evet bir şey bulmamız lazım.
Hadi resim yarışması yapak arkadaşlar.
Tamam hadi ama Titan TV'men yapmıştık. Burası benim yerim ve ben YouTuber koltuğunda yapacağım.
Hayır. O zaman iptal.
Tamam. Vallahi. Sana yaptım. Tamam.
Evet. Oyun. Oyun zamanı oyun.
Dur dur 2 dakika. Ellerimi yıkayacağım.
Hayır. Tövbe tövbe ya. Ne? Ya. Arkadaşlar abone oluyorsunuz değil mi? İnşallah abone oluyorsunuzdur. Şimdi videosu bekleyeceğiz. Koltuktan son çıkan kazanır oynayacağız. Başlıkta ne yazıyor? Koltuktan son çıkan kazanır. Aynı burada daireden son çıkan kazanır gibi. Bu arada Herobrine ile Hacker macerası 10 abone olduğumuzda. Arkadaşlar buraya bir sansür. Çünkü buraya bir sansür. Sansür, sansür, sansür. Sansür yapıyorum çünkü ayıp bir şey var. Evet açabilirsin. Lan o neydi? Lili. Arkadaşlar geliyor geliyor. Sansür sansür. Şaka yaptım. Buradan ne zaman geliyor ya? Abone oldun değil mi? Değil mi? Ne yazıyor lan? Ben gidiyorum arkadaşlar ya. Ben gittim. Ne yapıyorsun? Abone oldun mu? Enjoy abone olmuşsundur. Umut abim geliyor. Ben saklanıyorum, Umut abim geliyor. Abone olursa like. Abi ben saklanıyorum. Yes. Lan ne yapıyorsun lan sen burada? Ha ben kaçtım. Arkadaşlar bu buraya gelmiş ya. Allah Allah. Ne yaptıysa artık. Neyse bugün bununla bari oyun oynarız. Bununla. Evet. Ne yapıyorsun ne? Bak gözümü görüyor musun? Dıbıdı. Lan gözün çıkmış ya. Evet meyve suyundan adam yaptım.
Geldim.
Evet arkadaşlar, en son bununla ilgileniyorduk. Arkadaşlar. Arkadaşlar 3 lazer atıyor.
Oh my god. Oh.
Evet. Habibi. Lan ne Habibi? Lan oğlum ya. Habibi diyorum lan. Arkadaşlar Abi kulağına bir şey diyeceğim.
Allah'ım yoksa.
Arkadaşlar bununla maden kazayım mı?
Bu ne?
Rıda. Küfür yok. Kırıldı, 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 kırıldı.
Sen benim telefonum için ver o zaman. İşim yoksa.
Tamam baba.
Evet.
Al baba.
Dublaj motor. Dublaj motor. Burada dublaj motorlar var mı? Speak English.
Speak English.
Dublajcı ne yapıyorsun? Lan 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 ayıp. <laughs> Ayıp bir şey. Arkadaşlar lan arkadaşlar sansür koyarım. Bu ne lan, ne yapıyor? Oğlum git lan. Arkadaşlar çok pis bir şey yap. Bu ne lan? Arkadaşlar bir dakika. Hey. Lan kimse yok burada değil mi? Evet kimse yok. Az önce bu tahmin benim gözümü bir vurdu duvara. Çok ağır.
Abi hadi gel kameraya gidelim.
Abone ol, like at, abone ol, like at.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bu ne yapıyor yine? Ulan videoda göreceğiz. Bakalım neler yapacak. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Az bak uçak geliyor. Hop, teröristler uçağı kaçırdı. Hop. Yine kaçırıldı.
Yok yok öyle olmaz. Uçak geliyor. Teröristler uçağı kaçırdı.
Biz bir dakika bir işimiz çıktı da gidelim ya. Yalla! Polat abi. Evet. Arkadaşlar bakın çok güzel yakışıklıyım. Aa, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Aa, gözüm çıkacak. Arkadaşlar abone olun, like atın. Ben gitmeyeceğim. Umut abimle Rüzgar abim gelene kadar.
Aha bu sefer seni yakaladım. Ne yapacaksın şimdi? Abi de gördün mü? Böyle neler yaptığını gördüm.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hayır hayır siz gidin gidin. Ben arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldim. Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar ben bunu videodan sonra biraz şey yapacağım.
Şimdi
Ben video.